Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bugün rütbesiz LİVİK'TE win almaya çalışacağım. O zaman maça görüşmek üzere. Let's go. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Livik'te misyon atladık zaten, dediğim gibi e, win'e doğru oynayacağız. O yüzden çık şuradan. Heh. Aa, kastı. Adamlar geliyor. Benim şuradan hemen güzel bir loot yapmam lazım. Al baba, al al al, al hocam. Ne varsa al. Pompalı işimize yarar. Pompalı o yüzden bırakmayacağım şu anlık. Bırakacağım. A K geldi. A K'dir. Al şuradan beş elli altıları al, al. Hepsini al. Ne varsa al. Güzel, güzeliz, güzeliz, güzeliz. Ver altı x'i. altı x'i A K niye takalım hocam? M dört dururken. üç x'i takarız bak. üç x olur. Arkadaşlar az önce kastım, hiçbir adam şu an sıkmıyor. Loot yapıyor ya da takımlı geldiler. Şu an ben onu anlamadım. iki x'i biz neye aldık? Al şu iki x'i. Tamam, al hepsini. Al hocam. U M P var, U M P'yi almayacağım şu anda. A K'miz var bizim. Şu an içeri atalım. Şu anlık boşuna yer kaplamasın. Çünkü daha molotof falan gelir, onları alırız. Şimdi şuradan bir kere daha aşağı inelim, bakalım ne var. Tamam, güzel güzel güzel. Alacağım hepsini. Şimdi buradan adamlar buraya gelmiyorsa eğer bizim Crabgrass'a doğru ya da şu ortalara doğru ya da Power Plant'a doğru gitmemiz lazım. Zaten bizim adamlar orada Power Plant'ta ölmüşler. Onlar da zaten gördüğünüz gibi şu an maçtan çıkmışlar. O yüzden şu anda ben tekim. Tek kişi win'e doğru oynayacağım. Oynayabilirsem. Artık yani şuradan beş elli altıdan biraz daha al. Tamamdır. Zaten molotof falan vermedi. Hemen kırmızı alan gidince hemen şu karşı tarafa geçelim. Zaten kimse gelmedi şu an buraya. Niyeyse. Ama molotof buldum. Tamam.
Güzeliz hocam, güzeliz, güzeliz, güzeliz. Tamam. Hemen şuradan bir enerji basalım iki saniye. Bas hocam enerjiyi. Arabayı alıp Power Plant'e doğru gideceğim. Umarım orada adam vardır. Bu arada benden istediğiniz WoW videoları falan olursa, yapmamı istediğiniz görev olursa yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Tamam. Şunu yaptık. Hemen aracımızı alalım. Power Plant'e gidelim. Power Plant'te görüşmek üzere. Let's go. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi Power Plant'e geldik ama burada niyeyse adam yok gibi gözüküyor. Kesin içeridelerdir. Şurada olabilirler mi? Olma ihtimalleri var ama yukarıdakinin kapısı kapalı. Ee, canavar kamyonunda kimse yok. <clears throat> Bunlar nerede olabilirler? Ya içeride saklanıyorlar ya da buradan çıktılar gittiler. Arkadaşlar burada kimse gözükmüyor zaten. Alan da gelecek birazdan. Alanı büyük ihtimalle zaten buraya vermez. Bizim hızlı bir şekilde buradan çık buradan gitmemiz lazım. Kardeşim biz buradan gidiyoruz. Ben bunu nasıl yapmayı becerdim? Hay ana. Tamam, çıktım. Evet, şu anda adam bulmaya çalışıyorum ama adam gözükmüyor. Niye? Oyunda yirmi beş kişi kaldı. Abi siz nerede fightlıyorsunuz lan, söyleyin ben de geleyim. Aha. Sesimi duyan var lan. Arkada bir tane de bot var. Arkadaşlar bot bile saklanıyor artık yani. Bu kadar. Benim kilim geldi zaten direkt. Şurada fightlayan var, bir de şu arka tarafta fightlayan var. Biz bir önce şu ön tarafa bakalım. Burada birileri var zaten büyük ihtimalle. Şurası sislenmiş. Nerede lan buradaki? Ha, gördüm. Kafası gözüktü ama şurada. Karşıma kilimi kimseye çekti. Ben sana dedim çektirtmem diye ama. Bot muymuş lan bu?
Bunda bile M dört var yani, o kadar. Şuradakileri görsem güzel olacak da görmüyorum ki, göstermiyorlar oradakiler. Kardeşim bir gösterseniz ne olacak sanki? Ha, gördüm. Kaya havada mı duruyor lan? Sonra şuradan bir tane head atsam direkt bir bayılsam nasıl olur? Yedim bir tane, tamam. O ne biçim sıkıyor lan öyle? Başka bir yerden sıkıyor o. Nereden sıktın çözemedim diyecektim. Şuradan mı sıkıyorsun acaba? Bu nereden sıkıyor? Gördüm. Gördüm gördüm gördüm, tamam. Yere yapmış, çok zeki herhalde kardeşimiz, yere yapmış, süper zeki. Ama nasıl ölmüyorsun sen? Arkadaşlar bu maçımıza win alamadık. Hemen ikinci maçımıza geçiyoruz. Let's go. Evet arkadaşlar, yine gördüğünüz gibi misyon atladım. Hemen şöyle şu çatıyı almaya çalışacağım. Kit gördüm orada. Hangi silah lan o? Ama A C otuz iki verdi. M iki var. Yani sıkar alalım daha iyi. Tamam, bu var. Tamam. Kaç aldık lan biz? iki, tamam güzel. D P gelsin. D P daha iyidir hocam. Tamam. Şimdi uzaktan sıkıyorlar. <clears throat> Onlara yere gideceğiz zaten. Çantada yer kalmadı. Çanta bulmamız lazım. Aha bulduk. Gelin hocam. Hepinize yerim var. Bolca mermi stoklamam lazım. Şunu da patlatalım artık.
Aa, patladı. Çok gereksiz. Bana göre aşırı gereksiz. Onu attım, kastı. Hala devam ediyor. Kaç saat sürecek acaba? Hala atıyor lan bu. Niye böyle bir şey yapmışlar ki acaba? Aa, bitti. Aa, bitmemiş. Daha M yedi var. M yedi mi değil? Şimdilik M yedi. Aa, altı x var. At hocam şunu. Al altı x'i. Hemen şurayı da. Arkadaşlar ben hemen şu karşıda atlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Zaten param vardı. Gidip bari M yirmi dört alayım dedim. Aldım. Gördüğünüz gibi zaten iki yüz altmış sekize beş mermim var. Bence gayet iyi. Yeter, gayet iyi yeter yani. Hocam bende tav yok mu? Yokmuş, tamam. Bizim acil adam bulmamız lazım. yirmi üç kişi hala, sıfır leşim var hala. Hocam adamlar nerede söyleyebiliyor musunuz ya? Aha drop. Ha şurada adamcıklar var. Bizim bir numara helalsin. Bunda. Ha bir numara gitti. Hayır. Kim sıkıyor lan? Gördüm. Ya bot zamanım Allah'ım çıldıracağım. O da gitti. Oradakiler herhalde vurdular. Oradan şu an ses gelmiyor. Zaten bizimkiler üç kişi her türlü vurur. Kapanmışlar oraya. Hocam bizim aa bu drop hemen aşağıdaymış lan. Direkt drop mu aldınız cidden? Şu an beş elli altı al, şu anlık yeter bize. Adam nerede? Aa tamam, adamı vurdular. Şu arkada birisi var. Hocam sen cidden burada ne geziyorsun ya? Bizimki alırken tam ben aldım onu. Bence bu arkadan daha birisi gelir. Gelme ihtimali yüksek. Diyecektim alan geliyormuş değil. Tam alana doğru gidelim biz hocam.
Buralarda birileri yok herhalde. Leşimizi gene idare eder. Kalan, kalan zaten on bir kişi kaldı. Diyorum şöyle biz bir enerji basalım ya. Hemen şuna basalım enerjimizi. Acilen. Aa şey atmış, ejderhanın şeyini atmış. Hemen ona gitmemiz lazım. M G verirse M yirmi dördü bırakırım. Ya bizim adam almazsa. Evet. İki saattir orada duruyor lan. Ben gelene kadar oradasın. Her şeyi bıraktı. Aa M G üç, harbiden M G üç arkadaşlar. Ben dedim ama bırakırım diye. Arabayı çalıyor ya. Yüz merminin ellisini alalım. Arkadaşlar bu el yani inşallah kesin win. Çünkü artık M G üçümüz var. M G üçte win mi alınır? Alınır ya. Geçen videolarımda almıştım. Yani illa M G üç önce win mi alınır derseniz de öylesine söyledim. Hiç adam yok mu ya? Gördüm. Birader sen göstersene bir daha bana kendini. Şurada mısın? Değilsin. Ama sen şimdi bana kendini göstermen lazım. Arkadan o tepeye almam lazım benim acilen. Ben niye buradan gidiyorum lan? Orada sanki ben birisini gördüm ya. Siz şu an zaten ekranda görüyorsunuzdur. Aa görmüşüm, evet. Doğru görmüşüm. Burada birisi var. Lan. Sen git bakayım bir. Güzel güzel güzel. Gayet iyi. Gayet iyi. Gayet iyiyiz hocam. Aa, kart varmış bunda. Kullan diyelim. He, yukarıdan şeyi çağıracak galiba. Aynen. Zaten alan içinde sıkıntı yok. Ee, gelmedi.
Hani? Hocam hiçbir şey olmadı ama. Nerede sen, neredesin? Şuradan bir yerden mi sıkıyorsun lan sen? Evet. Tam kafasına molotof attım. Bir de bomba atalım oraya. Hop şu, aa gördüm. Bir de gidiyormuş var ya bombaya. Hocam hiçbir şey olmadı ama ya. Böyle şey mi olur? yedi altmış dolarla kardeşim. Zaten iki kişi kalmış onda da, şu an görüyorsun zaten ekranda. Şurada birisi vardı, ona ne oldu? Hala orada. Aa, aldı onu. Güzel. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Son bir kişi arkadaşlar. Lan ben bunu niye basıyorum? Ama bak gene buna basıyorum. Ve sonunda win aldık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla için kanalıma like atmayı unutmayın. Ve yine popülerlik savaşlarım desteklerinizi bekliyorum. Şu anda yeniyorum, altmış çok fazla. Karşıdaki kişi Arap. Oğlum bu kesin basar ya. Bu yani kesin basar. Yenileceğiz herhalde biz buna. Baksanıza elinde maskara var. Penguen'e bakın ya. Arkadaki araba zaten şey, iyi bir araba. Ee, benden istediğiniz WoW videoları olursa ya da yapmamı istediğiniz görev falan olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.